Bir kare daha rica edeyim. Teşekkürler.
Çok kısa biz de alalım.
Mersi. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
<chuckles>
Teşekkürler.
Ben girdim. Başlasın.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Teşekkürler. Güzel bir etkinlik, dijital platform.
Evet, çok güzel.
Neler söyleyeceksiniz?
Aynen. Vallahi çok güzel bir gece olacak. Bence keyifli geçecek. Çok sevdiğim arkadaşlarım burada, dostlarım burada. Onlarla böyle eğlenceli bir gece olacak. Geldik bakalım.
İnternetten çok alışveriş yapar mıyız? Yoksa gidip yerinde mi alayım?
Ben yerinde almayı tercih ederim ama bu ara tabii pandemiden sonra, yani pandemi döneminden sonra birazcık böyle internet alışverişi, online alışveriş artmıştı. Yani değişiyor. Yerinde de seviyorum, bazen online.
Memnun musunuz? Genelde böyle evinize geldiğinde farklı çıkıyor ya. Hiç başınıza geldi mi böyle şeyler?
Ha, yok, yani ben genelde bildiğim ürünlerin devamını online'dan alıyorum. Hani, zaten evimde kullandığım eşyalar, özellikle ev eşyalarında kullandığım bir platform online alışveriş. Çok hayal kırıklığına uğramadım bugüne kadar.
Geçtiğimiz gün hem anneler günü hem bayramdı. Nasıl geçti sizin için?
Valla çok güzel geçti. Bayram zaten buradaydık, ailemizle beraberdik. Ondan sonra, tekrardan, işte, Anneler Günü oldu geçen pazar. Orada da ailemizle hep beraber yemek yedik. Öyle.
Ama bu bayram biraz sitem ediyordunuz herhalde videonuzda. Arda beni götürmedin bu tatil. Bu bayram tatil yapamadık mı?
<chuckles> Ya, orada şakalaşıyorum ama, kendi YouTube vloguma da zaten koydum o kısmını.
<laughs> Evet, orada.
Öyle, şakalaşıyorum çünkü ilk defa gerçekten gitmedik. Sezon denk geldi. Normalde hep o karıştırdı aslında orada. Normalde bitiyordu. Sezon biter bitmez gidiyorduk. Hep bayramları hatta böyle onun ailesinin yanında Akçay'da falan ya da benim ailemle beraber öyle geçiriyorduk. O unuttu o kısmı <chuckles> ama bu sefer ilk defa gidemedik bir yere.
Bayram hediyesinde ilk kez gelmedi herhalde. Orada da bir...
Yok yok, o şaka. O bayram hediyesi hiç öyle bir şey yapmıyoruz yani.
<laughs>
Öyle bir şey yok.
Peki son olarak en son bir haberler çıkmıştı. İşte yüzünüzde inanılmaz değişimler oldu. Eski resimler kondu, yeniler kondu. Var mı bu tarz bir değişiklik?
Var evet, birazcık ufak bir değişiklik yaptım. Zaten bunu, hani, kendim öyle biri sormadan söyleme ihtiyacı hissetmedim ama evet, ufak bir değişiklik yaptım. Ben zaten bu konularda gayet açığım.
Evet.
O yüzden ama çok çok minimal bir değişiklik oldu. Çok çok minimal.
Bilimsel olarak ne gibi <laughs> değişiklikler mesela?
Yani, ya zaten söylenmişti böyle bir, burnumun ucunda böyle bir şey, bir operasyon, minnacık bir şey, pardon. O değişiklik.
Ufak bir dokunuş sadece.
Evet, aynen öyle.
Abartıldığı kadar yok.
Çok güzel olmuşsunuz bu arada.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.